Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün size GAMEE oyun platformunu tanıtacağım. GAMEE oyun platformu nedir? GAMEE oyun platformu bir normalde kripto paraya ait bir platform. Ama kendi sayfalarında oyunlar oynayarak para kazanma imkanınız var. Gördüğünüz gibi mesela burada ne diyor? Jackpot 750 dolar. Haftalık oyunları topladığınız bir puanlar oluyor. Aslında oyunları topladığınız ticketlar oluyor. Ticketlar şurada gösterdiğim gibi. Ve 10.000 ve üstünü topladıktan sonra haftalık bu 750 dolarlık ve alt limitleri de var tabii, 100 dolar, 50 dolarlık falan kazanma ihtimaliniz var. Çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Günlük free spinler var. Burada işte mesela bakalım neler varmış. Evet, bu arada günlük olarak aldığınız puan veya ödüller katlanıyor. Mesela burada gördüğünüz gibi chart'ı 0.25 dolar geldiğinde aynı hesabımıza 0.25 eşleniyor. 44 bilet. %10 oyunlarda kazandığınız daha fazla miktar galiba. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. 110 tane bilet kazanabiliyorsunuz. Maksimum 1 dolar kazanabilme imkanınız var. Ben 1 dolar kazanmıştım. Bir deneyelim bakalım ne gelecek. Tabi dönersen evet. 44 bilet geldi. Bu arada reklam izleme özelliği açık olsun tarayıcınızda, Brave kullanıyorsunuz. Buradan kapatın. Ben de kapalı. Çünkü reklamlar gözükmüyor öteki türlü. Neden dediğimi anlayacaksınız şimdi. İkinci bedava çekilişimizi yapıyoruz. İkinci bittikten sonra reklam izleyerek ekstra bir iki tane daha çark kazanma hakkımız var. Şurada zaten 5 saniye bekleyin. Reklamı geçtiğin o okey diyecek. Bir daha çevirelim. %10 oyunlarda kazandığımız miktarı arttırıyor. Enerji veriyor. 0.10 dolar kaçtı. Neyse. Devam edelim. Sonra devam ederiz. Buradan yine devam etmek isterseniz çarkı döndürebiliyorsunuz. Toplamda bir 8 kere galiba. Yani toplamda 16 çark döndürme hakkı kazanıyorsunuz. Takım ödülleri var burada. Sizinle birlikte oyuna katılan arkadaşlarınızdan onların topladığı ödüllerin %10'unu siz de kazanıyorsunuz. Ve bu arada yeni katılan birileri olduğu zaman 0.10 dolar yani 80 kuruşa yakın bir karınız oluyor. Arkadaşlarımızın topladığımız ödülleri de double'lıyorum ki 300 bilet alacaktım. Şimdi 600 bilet alacağım. Geçtim bunu da. 660 hatta. Bir de burada saatlik olarak yine bir çekilişler oluyor. Loto çekilişi. Mesela ben 10.000 dolarlık loto çekilişine katılmışım. Bakalım bir şey kazandım mı? Büyük ihtimalle kazanmadım ama yine de deneyelim.
Normal bildiğimiz sayısal lotodaki gibi rakamları seçiyoruz. Hiçbir şey çıkmadığı zaman 250 bilet veriyor. Bir tane çıktığı zaman 300 bilet veriyor. 500 bilet veriyor. Eğer hani buradaki tüm rakamları doğru bilirseniz 10.000 dolar kazanırsınız. Bu ödülü de double'layalım. İyice bir anlatmaya çalışıyorum platformu. Oyunları da göstereceğim size birazdan. Sonrasında mesela 10 dolarlık yine bir çekiliş var. Bakalım bunda bir şey kazanmış mıyız? Yok. Klasik. Aynen her oyun olduğu gibi. İsterseniz buradan çekilişleri görebilirsiniz. Prizes kısmına tıkladığımızda. Pick the numbers diyoruz. Bu 10.000 dolarlık çekilişe katılmak için. Ve reklam çıktı, evet. Çok güzel. Geçelim. Ve buradan rakamları seçiyoruz. Mesela 4, 4, 11, 24, 37, 46 ve 49 diyelim. Ben bunları seçtim. Eğer bunların hepsi gelirse 10.000 dolarlık ödül kazanacağız. Hatta bakın burada ödül şeyi var. 6 rakamı doğru bilirsek jackpot patlıyor. Yani 10.000 dolar. 5 tane bilirseniz 500 dolar. 4 tane bilip ekstra bonus rakamını da bildiğiniz zaman 100 dolar. Ve 4 tane bilirseniz 3 dolar diye öyle öyle gidiyor. Gördüğünüz gibi hiç çıkmadığı zaman 250 bilet. Bir tane eşleşme olduğunda 500. Onlar da öyle artıyor. Onaylıyoruz bunları. Evet, ekstradan bir de 1000 dolarlık bir çekiliş var. Burada toplamda 8 tane rakam elde ediyorsunuz ve bu günde galiba 4 saat arayla çekiliş oluyor. Rakamları nasıl elde etmek isterseniz, elde edeceğiz derseniz tıklıyorsunuz şu boşluğa, reklam açık olsun tabii tarayıcınızda. Reklam izliyorsunuz 5 saniye. Tabii isterseniz reklam bitene kadar izlersiniz de ben geçiyorum. Birinci rakamım geldi. İkinci rakam. Evet, bu reklam bitmesi gerekiyor. Bunda geçiş butonu olmuyor. Daha 15-20 saniye bir şey zaten. Şimdi biter. Ve bitti. İkinci rakamım da geldi. Üçüncü rakam. Yine bir reklam. Ya tabii adamlar güzel gelir sağlıyor bu reklamlardan. Milleti izletiyor. Hadi jackpot jackpot katılın diye de. Fena gelir sağlıyor. O yüzden para dağıtıyorlar gerçekten de. Bu arada benim şu an mesela limitimde, hesap limitimde 3.05 dolar gözüküyor. Yani 24-25 lira. Hesabımızdaki parayı çekmek için minimum 10 dolar biriktirmemiz gerek. 10 doları PayPal hesabımız yoksa PayPal hesabı açarak ona aktarıyorsunuz. Neyse, bu rakam şeylerini ben yine devam ettiririm sonra. Anladınız umarım mantığını. 5 dolarda da aynı şey. 5 dolarda da toplamda 6 tane rakam elde ediyorsunuz reklamları izleyerek. Bu da 2 saatte bir oluyor.
Tabi izlemedi. Niye izlemedi? Neyse. Benim tarayıcıyla arası manyaklaşıyor. Ve aynen dediğim gibi haftalık çekiliş var işte. 10.000 puan toplarsanız çekilişe katılımda kazanıyorsunuz ve topladığınız ticketlar yani biletler sizin çekilişte kazanma hakkınızı çoğaltıyor ne kadar çok olursa. Peki nasıl oyunlar var? Nasıl oyun oynayarak hem eğlenerek para kazanıyorum derseniz mesela burada her size 2 saatte bir gelen bilet biriktirme oyunlarınız var. Bunları görevleri yaparak biriktiriyorsunuz. Bir de online olarak biz insanlarla birlikte oyunlar oynayabiliyorsunuz. 3 dakikalık oyunlar oluyor bunlar. Genelde 3 tane oyun koyuyorlar. Da şu an turnuvalar açık değil mi? Sayfayı yenileyim. Burada gözükmesi gerek normalde. Allah Allah. İlginç. Aynen. Buradaki bu oyunlardan bir tanesi diyelim. Ne diyor? 15 saniye hayatta kal. Bu platform oyunu topumuz oluyor. Sadece fareye basarak engellere çarpmadan karşıya atlamasını sağlıyoruz. Mesela gördüğünüz gibi basamadık. Öldük. Play again diyorsunuz. Benim faremde bir sıkıntı var galiba. Ops. Az kaldı. 15 saniye dolduktan sonra kaçırdık. Neyse sonra devam ederiz. Diğer oyunları da göstereyim. Eğlenceli oyunlar var yalnız. Gerçekten eğlenceli oyunlar var. Mesela benim zevk aldığım şu güzel aslında, atlamadım. Ya da Moto FX motor oyunları var. Bir saniye. Evet, oyunumuz bir motor oyunu. Normalde gördüğünüz gibi. Play tuşuna basıyoruz ve oyunu bazı oyunlarda platformda fareyle yönetiyoruz. Az önceki oyun gibi. Bunda ise ok tuşlarıyla. Yukarı ok tuşu motoru öne kaldırıyor. Aşağı ok tuşu ön kısmı yere indiriyor. Göreceksiniz mesela sağ sol tuşlarını ne hareketler yaptığımı. Play dedik, tabii ilk önce bir reklam çıktı. Çok ara sıra reklam çok çıkıyor. Hani reklam engelleyici kullanabilirsiniz de eğer puan kazanacağınız zaman, yüksek puanlar kazanacağınız zaman reklam engelleyiciyi kapatın. Çünkü bu puanınızı double'larsınız ve çekilişte daha çok kazanma hakkı kazanabilirsiniz. Oyuna başladık. Yukarı ok tuşuyla gaza basıyoruz bu arada.
Normal klasik hani internet sayfalarında oyunlar olurdu ya. Oyunlar oynardık. Onlarla aynı model. Ama güzel zevkli oyunları var. Hem oyun oynarsınız hem güzel vakit geçirirsiniz. Hem para kazanma ihtimaliniz var. Para kazanmasanız bile en azından hani para kazanmayıp sadece zamanınızı harcadığınız oyunlardan 1000 kat daha iyi bence. Ops. Ters takla atamadık. Tabi oyunda düştük. Görevi tamamlamışız bu arada. Oyunlar böyle. Double'lamayacağım şu anlık. Claim dediğinizde puanı topluyorsunuz. Double dediğinizde puanınızı ikiye katlıyorsunuz. Ama genel olarak zevkli. Bu arada isterseniz bu oyunları, yani bu platformu Play Store'da da uygulaması var. Oradan da oyun oynayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Umarım hepimiz kazanırız. Yani benim şu anlık 3 dolarım oldu. Ben ama bayağıdır girmiyorum. Hani oyunu paylaşmıştım ilk bir buçuk hafta önce. Ondan sonra fazla girmedim. Yani bu aralar da giremiyorum zamanım olmadığı için ama yani zamanınız oldukça kullanırsınız. Oyun böyle ve evet, bu tablolar Allah şu kız nasıl 6000 dolar kazandı, helal olsun. İnşallah biz de kazanırız o kadar. Neyse, iyi günler, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
To sell our soul.